Herkese merhaba arkadaşlar. Prison Simulator'un final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel serinin de sonuna geleceğiz bu bölüm. İnşallah hayırlısıyla. Yapacağız zaten pek bir şey kalmadı. Hikaye buralarda bir yerde bitecek. Ben de tam bilmeyeyim. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Günümüze duşla başlayalım. Bu kokuşmuşları bir güzel banyoya sokalım. Hakan, Serdar, İsmet Azgın hadi. Hızlı hızlı duş alıyorsunuz. Hızlı hızlı. Oyalanmayın, 31 çekmeyin arkadaşlar. Hızlı hızlı bak, vurunca hızlıca çıkmaya çalışırlar. Çık! Evet. Ver Hakan. Ulan yanlış yaptım ha. Hepinize yetiştireceğim. Çıkın sırayla. Çık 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 çık. Anam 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 anam. Bu piç var ya 3 saattir banyodadır bu piç. Va banyo havlunu ver lan. Sen dersin ne yapıyor amına koyayım ya? Bak uyan uyan. Uyan güzel, ver havlunu. Sırada bekleyen 31'cileri. Sırada bekleyenleri bekletmeyelim. Mantığa bak. Lan bu mal havluyu aldı başka yere gidiyor. Özürlü. Özürlü nereye gidiyor? Hele bir çık. Çık ha! Çık çık. Anasının amına kodumun kapının önden çık ha. Ne kadar nefret ediyorum ben sizden ya. Ya çık! Sinir krizine geçirdim. Allah sizin belanızı versin. Ben başka bir şey demiyorum. Ben şu kapıdan bir türlü geçemedim ya. Bak hele şişkoya bak. Lan he, ben kendim çıkamıyormuşum. Pijamasına bak. Mert seni hiç sevmiyorum. Oldum olası sana hiç kanım kaynamıyor ha. Ya hadi kim kimi öldürdü amına. Gardiyan müdahale et, her şeye beni bulaştırmayın. Özürlüler. Banyoda bile kavga ediyorlar. Kiminki daha büyük tartışması mı çıktı? Ne oldu anlamadım ki.
No bad.
Havluyla sadece vücudunu kurutuyorsun. Götünü sakın kurutmayın. Yani götünüzü sildiğiniz havluyla bir de yüzünüze vurmayın. Bu da sözden nöbet tutuyor, arkasını dönmüş var ya. Bunu öldürürüm ha. Gerizekalı.
No bad.
Ya konuşma sen de, paramı ver ha. Üf. Gece devriyelerinden de nefret edim zaten. Hey genç gardiyan, orada mısın? Gene mi isyan? Oo. Her gün her gün isyan mı çıkar ya? İyi alıştı bunlara. Bak bak bak, 4 mahkum bir zavallı memuru sıkıştırmış bak. Bak. Oğlum dışarı rahat bırak. Siz bu yaptığınız ne var ya? Gökyüzünü unutacaksınız oğlum. Ateş yakmışlar. Oğlum o kadar tahtayı nereden buldunuz? Bunları hep devlet karşılıyor şerefsizler. Yaptığınız zararlar, yediniz, içtiniz, sıçtınız etmedi. Bir de mala mülke zarar veriyorsunuz. Nankör köpekler!
Hepinizi öldüreceğim oğlum. Hüseyin kardeş, keser döner sap döner, gün gelir tavuk döner horoz gömer. Sen de buraya alışacaksın. Buranın kralı da benim, veziri de benim. Başka kral yok. Senin karınla ilgili son 2-3 cümle söyleyeceğim. Bundan sonra seni de orospu karını da rahat bırakacağım. Tamam mı yeğenim? Kimse o karının ihtiyaçlarını karşılamadığın için sürekli sağa sola yazıyor. O sigarayı içip enerjini düşürtme. Akşam karınla ilgilen. Her şeyi ben sana söylemeyeyim. Eşek herifsin. Biraz macun filan tüket, ne bileyim. Biraz bal ye, pekmez ye. Ben şalter kaldırırken kavga çıktı bak. Allah'tan diğer gardiyanlar müdahale ediyor olaya. Laytolit ne yapıyor? Orospu çocuğu ne yapıyor? O Ahmet Yalayıcı. Ben şey çekerken bana mı dayadı? O ne yaptıysa artık. Şınav çekerken. Onu birazdan çok pis toplayacağım ama. Herkes sıraya geçsin. Şu Ahmet nerede? Ben birazdan o Ahmet'le bir konuşacağım. Nerede? Nerede? Bak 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 piçe bak. Ben hayırdır oğlum, orada halter kaldırırken sen bana dayamaya mı geldin? Piç. Hele bak. Bir de namuslu ayaklarına yatmazlar mı? Bu benden ne istiyor? Serdar benden ne istiyor? Siktimin hırsızı. Ah gardiyan bey, bana yardım etmelisin. Ne oldu? Serdar'ın bir şeyini çalmışlar herhalde. Bu biç benden bir şeyler çaldı. Bunda eminim. Kim? Hangi hırsız oğlum? Sanırsam can yandan veren oğlu. Kerem görgüsüz ve yaşar yaşamaz evlilik yüzüğümü çaldılar. Bu karımdan kalan son anıydı. Vay be. Tamam tamam. Üzerinde evlilik tarihimiz yazıyor. Bunun sayesinde onun benim olduğunu bilirsin. Eğer bana geri getirirsen sana 20 dolar vereceğim. Tamam. Tamam. Yaşar yaşamaz o yüzük sende mi kardeşim? Bak bir kere sorarım, bir diğerinde joplarım ha. Sende mi? Bak kafasını çevir. İnsana cevap ver. Sende mi değil mi? Tamam. Yaşar ben geldim Yaşar. Odanı kontrol edeceğim. Sen yüzüğü çalmış mısın diye. Kalk şimdi oradan. Kalk. Abi geldi mi? Bir gün geldi mi? Kalkacaksın ayağı. Götün acı değil mi? Ara. Yatakta bir şey çıkmıyor. Oğlum. Ya kardeşim benimle mi dalga geçiyorsun yoksa sen job yemekten ne sikim istiyorsun? Ananı istiyorum. Anneni. Sonra millet diye komaya sokma bunları. Nasıl sokmayayım ha? Boşuna kendi... Sen ne istiyorsun? Ağzına verdim. Bak hele bak bak. Bu bazı insanlar hakikaten arsızdır ha. Hakikaten arsızdır ha. Öyle kafasını bak, saçı gidi geliyor bak. Oh. Bu piç ölse gram üzülmem ha. Buna kanım kaynamıyor.
Biraz daha vuram hattadır. Ay yarram. Son olarak 02 can yandan veren oğlunun odası kaldı. Hay maşallah. Onda şunda bundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Herkesi kontrol ettim, bir sen kaldın geride. Ay ne yapıyor bu lan? Ben hücreyi kontrol ederken bir çiş çıktı. Bu benim arkama geçmiş hemen. Allah seni kahretsin ya. Bu saatten sonra var ya, namusumuza halal getirdik ya. Ben başka bir şey demeyeyim. Hücrende kal piç. Orospu çocuğun yüzünü bulacağız diye namusumuzda olduk ya. Bulamadım da her tarafı kontrol ettim, odalarında yoktu. Tutuklular, tutuklular. Tukuylo gel. Bunları salı veriyoruz gitsin.
Nikatata.
Defol yoksa yüzün eskisi gibi gözükmeyecek. Şu kötü raconlarınızdan artık etkilenmiyorum ya.
Fedista makata.
Vallahi be kardeşim ya. Bunu salacağız mı şimdi? İçinde portakal suyu bulundu. Oğlum portakal suyu içi gelmiş beni tehdit ediyor. Bırak bırak zavallı.
Nina Kutu.
Kaldır dosyayı. Tamam onaylandı.
Fedista la makata.
Sıradaki. Sıradaki. Kafaya bak kafaya.
Anissa.
O kafayla sana hangi kız bakar geri zekalı? Üstünü bir arayalım.
Fidas tumita.
Hepimiz öleceğiz. Ha, doğrudur kardeş, hepimiz bir gün ölümü tadacağız. Da ne alakası var? Beni mi tehdit ediyorsun? Kabul. Evet. Bu gerizekalı da gitsin. Bak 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 bak. Yüzük şeyde bulunmuş. Kerem Görgüsüz'ün odasında. İkinci gün geldim tekrar aradım. Şimdi buldum. Allah seni kahretsin, ben biliyordum sende bir iş var ha. Şerefsiz. Orada niye millet birbirine girmiş? Ayrılın. Ayrılın ya, beni uğraştırmayın. Sesim gitmiş yoksa korkudan değil ha.
Fradis diretapa.
3 kişiden mi korkacağız? Yoklamayı acaba kim icat etmiş bilmiyorum. Bu Cahit niye bayılmış? Neyse Cahit senin bir yoklamada sayıyorum. Ambulansı çağırın, bu malı götürsün. Vücudu yorgun düşmüştür. Çok 31'den. Sen yüzüğünü buldu kral. He he. Kerem görgüsüz çalmıştı, dikkatli ol. Gene çamaşır saati geldi. Oğlum bir bende mi var amına koyayım? Ben resmi kıyafetlere gelemiyorum ya. Mesela o okul üstünü giyiyordum ya, üniforma, o gömlek. Amına koyayım böyle yırtıp atasım geliyordu. Sevmiyorum o gömlek tarzı, takım elbiseli iş adamlarının giydiği şeyleri. Bana aşırtma vereceksin kardeşim. Ben aşırtma seviyorum ya.
O müdürler yok mu o müdürler amına koyayım. Elbiseni giymeyince götlerini yırtıyorlardı ya. Elbisen nerede? Burası okul, burası bar değil. Sen dersen adam öldürdük, bir elbisemizi giymedik ha. Ben elbisemden sana ne lan keltoş. Değil mi arkadaşlar, değil mi? Bak bak bak. Karı onu görmeye gelmiş, bu karının üstüne işiyor. Allah senin belanı versin İsmet Azgın. Bak. Öldürürüm. Yere yat, öldürürüm. Serdar senin karı taş gibiymiş ha. Abla senin yüzüğünü çalmışlardı, benle Serdar bulduk. Hatta bu bulmadı, ben buldum. Gerizekalı kadının şeyine sahip çıksana yüzüğüne. Aptal. Mal. Abla bence bunu bırak, beni al.
I got you son Tana Tone Dukai.
Oğlum bununki daha taş gibi ya.
Gonna pass on the canna to
Ulan Hakan Yavaş. Allah seni kahretsin. Nefret ettim.
Second.
Beni kızdırmayın, beni kıskandırmayın ha. Ne taş bir atın ya. Bunlar buluşma odasına mı gidiyor? Lan iki sevgili buluşma odasına gidiyor. Ne yapıyorsunuz <laughs> orospu çocukları? Meşgul olduğumu görmüyor musun? Aa! Acaba ne yapacaklar ya? Ne yapacaklar amına koydum. Yıllar sonra buluşmuş iki sevgili bir yatakta. Acaba ne yapacaklar? Test çözecekler amına koyayım. Kolay gelsin kardeş. Bu gece kendini yorma, bana lazımsın yarın. Bana da bu gece Big 31 var. Hadi siz kendinize iyi bakın. Ablacım var ya, bence senin bugün parçalarını ayıracak.
Oken mia.
Bence dikkatli ol yani. Serdar'ı joplayayım o zaman.
Donde.
Serdar! Hani gerdeğe girirken insanı vururlar ya, o yüzden vurdum. Çıkayım ben hadi. Size kolay gelsin. Kapıyı kapattım, hala pencereden göremiyor muyum? Hala bir şey yapmamışlar daha. Bekleyelim hele. 3, 2, 5 saniye mi? La bu 5 saniyede mi boşalıyor ama? Ama Serdar görev süren bitti.
Oken mia kena and hira.
Karı hiç memnun ayrılmadı ya.
Mitama.
Vay, Mert'in sevgilisi hala aynı, hiç değişmemiş. Ama hep aynı kıyafeti giyiyorsun ha. Gerçi senin sevgilinin kıyafeti bile yok. Yani sen kendine yakıştırıyor musun böyle bir Hanzo'yla çıkmaya? Bu Nazım Hanzo'suyla çıkmaya kendini yakıştırıyor musun? Hanzo, Hanzo. Hanzo, ayı ayı yogi. Yengecim sen şimdi yanıyorsundur, seni bir söndüreyim. Mert kusura bakma kardeşim. Sen şu kadının ihtiyacını karşılayamıyorsun.
Markati.
Yeter kalk.
Fradis.
Bu Ramiz verici, bu da herhalde sevgilisi Remzi'ye alıcı.
I guess in higher care
Thomas Davis. Thomas Davis'in sevgilisini beğenmedim. La bizim Mert yazık la. Hep tek oturuyor. Suçu da öyle büyük bir suç değil ha. İnternette dolandırıcılık yapmaktan girmiş içeri.
Bir de şu Ramiz vericiye bakın. Allah onun belasını versin bak. Çocuklara sulanmış. Allah seni kahretsin Ramiz. Sana yemek haramdır. Piç! Buna yemek yoktur. Buna gece gündüz dayak. Dayak yesin. Hatta dayak etmedi ya Rami yesin. Şerefsiz. Yeme. Sana yemek yok la. Arkadaşlar şu gece yoklamasında bizim bütün listedekilerin suçlarına bir bakalım. Hiç böyle detaylı bakmadık. Yaşar neden girmiş içeri? Ölümcül bir kazaya sebebiyet verdiği için girmiş. Vay be. Ahmet Yalayıcı. Safkan bir köpeği çalması. Zaten bundan daha büyük bir icraat beklenemezdi. Thomas Davis. Suç marketten şeker çalması. Ulan marketten şeker çalıp içeri girmiş bu zavallı ya. Buna yazıkım ki. Vay Cahit arkasıza bak. Banka soygunu yapmış ha. Ağanla da paylaşmışsan oğlum. Cahit arkasızın arkası sağlammış. Herif banka soygunundan girmiş. Paul Anderson. Toplu tecavüz ritüeline katılması. Püh! Hakan Yavaş torbacılıkta içeri girmiş. O yüzden demek ki bunun gözaltları ele çökmüş. Gerizekalı. İçeri hadi içeri. Serdar ile vurma. Suçu hayvana zulüm yapması. Hayvana da vurmuş. Piç. İsmet Azgın kavgaya katılması. Basit bir suç. Vay yan camana bak, katilmiş ha. Adam tehlikeli. Kerem Görgüsüz. Yasa dışı silaha sahip olması. Bununki boş dava. Bunun boş adam var ya, bu anca milleti korkutmaya çalış. Yürek yok bunda. Mahmut Emici. Suç tecavüz edip öldürmesi. Vay vay vay, orospunun evladına bak. Yat! Yat yere yat. Senle Ramiz'e bundan sonra gün yüzü yok oğlum. Kalk ayağı biraz daha joplayayım, kalk. Şerefsize bak. Millet bunlar yüzünden dışarı çıkamıyor ya. Hatta dur şuna bir tane de kınama cezası vereceğim. Hücreden ayrılmıyorsun.
Radistire tapa.
Rüşvet almam sen de hadi. Hücrene siktir olup git. Gel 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 gel. Seni izolasyon odasına götüreceğim. Gel sapık gel. Buna burada ne yapacağız acaba? Hücre hapsi. Oh! Bu tecavüzcü arkadaşlar hücre hapsi verdik. Bak işiyor. Allah belanı versin sen. Artık bu daracık odada en az 2 ay seni bekliyor. Hadi. Hadi canım. Manzaran güzelse ben gidiyorum. Kapıyı da kilitlemeyi unuttuk ha.
Arkadaşlar iki tane yeni alet aldım. Birincisi gaz spreyi. İlk olarak Yaşar'ın üstünde deneyeceğim. Acıtıyor mu diye. Yaşar! Bak kafasını tutuyor. Acaba... Şşt, sakin ol oğlum. Sakin ol. Hatta dur dur. Çok yaklaşma, elektrik veririm valla. Elektrik verdim piçe. Sonra bu Ramiz'e de bir elektrik verelim. Günün aydın olsun piç. Baba nasıl titriyor. Çekirge insanı verdim. Gene atölyeye gidiyoruz. Ama bu sefer size sürprizim var arkadaşlar. Bak şuna ismini değiştirdim. Birinin ismini Melih Jartiyerci yaptım. Bu yeni gelenlerin. Öbürününkini Semih Sütgensiz yaptım. Gel. Bu malınkini ne yapmışım? Orhan Hırsever. Gel. Siz üçünüzü bugün atölyeye götüreceğim. Şimdi Melih Jartiyerci. Sen çekici al. Semih Sütgensiz. Sen torna bıçağını al.
Ala yeppa.
Bu kimdi? İngiliz anahtarını da sen al. Orhan Hırsever. Hızlı çalışın. Beyler beni yormayın. Orhan'ın burnuna baksanıza, devlet nasıl vergi almıyorsa o burundan. 5 kişilik nefes oluyor.
Go.
Çalış çalış. Ya bu ne yapıyor tam olarak? Çekici almış oraya vuruyor. Sence bu iş mi? Sonra da biz çalışıyoruz. Allah sizi kahretsin. Sonra da biz çalışıyoruz. Mesela şu. Bu ne yapıyor yani? Tornavida ile orayı mı kazıyor? Hiçbir yararı yok. Bunu da döv. Semih Sütgensiz gene bir şey çeviriyor yani. Ne yaptığını bilmesem de herhalde bunu törpülüyor. Semih sana dayak yok bugün. Hadi toplanma. Bugün bu yeni gelenleri bayağı yordum ha. Sadece bu Semih güzel çalıştı. Diğerlerini sevmedim. Uykum gelir. Bizim bu gardiyana da bir eşek şakası yapalım hemen. Dur dur bunu değil. Götüne elektrik verelim baba, nasıl elektrik tut. La elektriğim bitti. Yaklaşma oğlum. Yaklaşma, benimle baş edemem. Şimdi arkadaşlar bir tanesi morgda uyuşturucu ticareti yapıyor, biliyor musunuz? Morgda ceset çıkacağına her seferinde uyuşturucu çıkıyor. Onun kimin yaptığını bulmak için oraya kamera yerleştirmeye gideceğiz birazdan. Şu kamerayı görüyor musunuz arkadaşlar? Morgdaki çiçeğin içine yerleştirdik. Artık uyuşturucunun kimin kaçırdığını anlayana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra onu bir suçüstü yapacağız. Biz yat yere, yat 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 yat.
Ne kantini ya? Beni kantine çağırıyor, şeye çağırıyor, suya çağırıyor. Diyor ki gel birlikte işimeye gidelim. Şu müdür var ya. Sanki tek gardiyan benim amına kodum hapishanesinde. Oraya gel, buraya gel. Ne oldu?
K R N
Sen hareket etme yoksa kendimi ve burayı havaya uçururum. Kimdi bunu? Bu mal mı? Gazı koklayabiliyorsun değil mi? Niye götün mü kaşınıyor? Bu mu kendi yavaş? Kımıldama dedim. Ya niye? Bunu neden yapıyorsun? Bu yerden nefret ediyorum, artık dayanamıyorum. Ya artık dayanamıyorsan götünü ver, ne yapamam amına koyayım. Yani sadece vaz mı geçeceksin? He kardeşim? Oo. Orospunun çocuğu. Deli havaya uçurdu ya. Şimdi müdürün bilgisayarına gireceğiz, hackleyeceğiz. O gerizekalıdan hack programı almıştım ya. Bak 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 bak. Orospunun çocuğu ne izliyor? Müdüre bak. Kedi var ya, şu görüntüleri Allah seni kahretsin. Tüh! Bu zavallı kedinin yiyecek hiçbir şey yok. Hoş küçük bir kedicik. İnsanlarla temasa geçmeyi, ilgi aramayı, miyavlamayı ve sürekli bacaklara sürtünmeyi. Oğlum kedinin adına niye konuşuyorsun? Belki kedi bacağa sürtünmeyi sevmiyor. Bu sahtekarlık değil, bu kedi gerçek. Ona bağış yap ve karşılığında kendini cennette bir yer rezerve et. Dini de kullanıyorlar. Kapa şunları. Bak 3 tanesini geri dönüşüm kutusuna atmış. Bu ne? Bir dakika. Geri dönüşüm kutusunda bunu buldum. Gizli geçidi bulmak için morgu arayın. O haritada bir tane gizli geçit varmış bak. Allah Allah. Oradan malı kaçırıyorlarmış. Bu işin müdürün altından çıkacağını düşünmezdim. Kahpe. Kahpelik yaptı ya, vay be. Yetkilidir, bilgedir dedik. Bu hayatta demişler ya, Bilgecan dedeye bile güvenmeyeceksin amına. Adam uyuşturucu kaçakçısı çıktı bak. Bilgecan dede değil ha, bizim müdür. <laughs> Nerede? Gizli geçit. Arkadaşlar gizli geçit buradaymış herhalde ama şifre istiyor. Şifre her zaman 3169'u deneyeceğim her zaman. Olmadı tabii ki. Nerede yazmışlar şifreyi acaba? İnternetten baktım, şifre 11111 1'miş. Gerçekten çok yaratıcı bir şifre. Hala bakalım bunlar bu imalathaneyi nerede yapıyormuş? Bu uyuşturucuyu nereden basıp satıyorlarmış? Dokümanların resmini çek. Uyuşturucuyu al. Resmini nasıl çekeyim, bende telefon mu var ya? Fotoğraf. Çektik gizlice. Şimdi buradan çık diyor, yarın geri gel. Tamam.
Kırkıza bak, seri üretime geçmiş. Morgda uyuşturucu üretiyor. Sonra tüm halka satıyor. Ben seni yatıracağım yatıracağım. Sapık. Kedi sapığı. Şu belgelerin fotoğrafını.
Nikatata.
Son kez bu fotoğrafları da çekerim. Sonra ben bunu polise bildiririm valla. Oh. Şimdi ayrılalım.
Metana makata.
Sonunda o müdür piçin işi bitti ya, emir veriyor. Yok gel kantine, yok gel paspas çek, tuvaleti temizle. Şimdi sen ananın amını temizlemeye gidiyorum, sen bekle. Bu telefonu ihbar edecekmişiz. 155 polisi arıyoruz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben müdürümü şikayet etmek üzere size başvuruyorum efendim. Öyle mi, ne olmuş ona? Uyuşturucu kaçakçılığı, tecavüzcülük, her ayak var. Kedi fetişi bile var. Yani ben size söyleyeyim. Anlıyorum. Delilleri doğrulamak için polis birimi nereye gönderilmeli? Nabroska'daki 31'ciler yargısız infaz hapishanesine gelirseniz göreceksinizdir. Bilinmeyen bir nedenden dolayı iptal edildi diyor görev. Allah Allah. Niye ki? Ulan hayırdır müdür? Hayırdır lan?
No.
Ne istiyorsun? Şu anda çok meşgulüm. Hadi kısa keselim. Uyuşturucu işini biliyorum. Anlıyorum.
Movimento po.
Demek ki etrafından bilgi topluyordun. Senin üzerinde gözümün daha fazla olması gerektiğini biliyordum ama işini gayet iyi yapıyordun. Bu da bende sahte bir güven duygusu uyandırdı.
Ekanto mabatone du.
Bu benden ne kadar boş yaptın ya. Beni seviyorum ayaklarına getirdi. Polis buraya geliyor ha. Öyle mi? Bu şekilde bitmesi üzücü. Ama bana başka seçenek bırakmıyorsun. Ne yapacak ki bu? Ne yapacak oğlum? Kedi videosu mu açacaksın? Oo, herhalde bu her tarafa bomba mı yerleştirmiş? Bana mı öyle geliyor? Ya. Ben bu bombaları asla çözemem ya. O halde başladı. Sen ne yaptın? Plan B'yi uyguladın. Bu demek oluyor ki tüm kanıtları ve tanık ifadelerini yok et ve ortadan kaybol.
Ekanto mabat with care.
Allah seni kahretsin. Bana nasıl kaçı bak. Allah senin belanı versin. Şimdi ben acilen gidip bu bombaları çözmem lazım. Millet hepsi nasıl sakindir. Müdür kaçtı, hepsi öyle sakin. Bomba nerede? La bomba nerede bomba? Şey nerede? Kutu kutu. Aha baba çanta buradaymış ha. Çözelim üstün zekamızla. Bu şifresini ben biliyorum arkadaşlar, 1835 olduğunu çok çözdüm. Evet oldu. Birinci bombayı söktük. İkincisi nerede? Puzzle'ın şekli nasıl bir şeydi? Puzzle'ın şekli. Bunu buraya koy. Bu böyle. Bir dakika. Bunu da böyle getirirsem birleşti mi parçalar? Tam puzzle oturacak gibi, bir dakika.
Vallahi oturdu. Bunu da çözdüm. Ne çözdüm sayılmaz. İnternetten tabii ki çok yardım oldu. Son bir tane de morga koymuş canlı bomba. Oyunu da çözersek işte o polisin amına gireriz. İşte polis diyeyim müdür beyin. Yettim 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 yettim. Uf, koca serinin sonuna geleceğiz ya. Nerededir o bomba? Bir çanta da burada. Bu ne? Bunu biliyordum. Bunu da çözdüm defalarca. Bu böyle gelecek. Tüh, yanlış yaptım. Buraya. Bu bu tarafa. Bu tarafa. Bu yukarıya gidecek. Aşağı. Tamam, birleşiyorlar. İşte bunu çizmedim. Ama bu kolay bir şeye benziyor. Bunu bakmadan da çözebilirim sanki. Bunu da tamamladık. Şimdi ne olacak? Hapishane müdürünü bul. Ana giriş. Ben bu jopi zaten onun için hazırladım. Aslında şu elektrik şeyini de onun için almıştım. Bak çalışıyor. Elektrik veremiyor muyum müdür beye? Az kaldı müdür bey, geldim. Ona bir halay çektirek. Tam kaçarken yakalamam lazım onu.
Another gun
Oo müdür bey. Ulan elektrik ver. Niye veremeyim? Tüh. Ancak konuşmamız lazımmış.
Movimento sosteni Tana Tutuna.
Lanet olası anahtarlar benim neremde? Götümde.
Got saw Tanatone Dukai.
Senle ölmeyeceğim diyor. Kimse ölmeyecek.
Lansan Naritana Tupana.
Bombalar etkisiz halde. Ya ben yaparım, ben bomba imhayım.
Tanatone Dukai.
Polisi bekleyeceğiz hadi. Ya. Bu işler kedi sevmekle, racon kesmekle olmuyormuş. Mutlu son be. Artık uyuşturucu satamayacak piyasa. Şişko danıtını ye danıtını. Müdür benim bundan sonra. Bundan sonra gardiyanları da joplarım. Söz, ben asla uyuşturucu satmayacağım bu piç gibi. Ama ben hepsini joplarım. Götürüyorlar. İnfaz verin şuna ya. Bence direkt morga götürün polis bey, uğraşmayın. <laughs> İsyanı bastır. Ne yap, onu yap, şunu yap. Hapishane müdürü satıcı. Gazetelere çıkmış ha. Bu sizin için hazırladığımız hikaye modunun bitiş çizgisidir. Ama bu son demek değil. Şimdi ise macera zamanının şu andan itibaren oyunun serbest oyuna dönüştü. Müdür sensin ve hapishanedeki her şey senin yetkin altında. Artık tüm rutinleri kendi başınıza planlayabilirsiniz. İyi eğlenceler. Sal, ben daha fazla istemiyorum. Rutin yapa yapa ebemiz sikildi zaten. Evet arkadaşlar, bir güzel serinin daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu seriyi sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bunun gibi oyunları bana yorumlarda önerirseniz sevinirim. Yani okuyorum neredeyse hepsini. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.